Esselamu Aleyküm aziz dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi, ihsanı, hidayeti, inayeti cümlemizin ve cümle inananların üzerine olsun. Ankara'ya gelip de sıcak bir tavuk çorbası içmeden geçmek olmaz. Sabah namazımızı Ankara şehir arası otobüs terminalinde kıldıktan sonra muhtat olarak artık alıştığımız geleneksel hale gelen tavuk suyu çorbamızı içip yola revan olacağız. Ömer Karaoğlu hocamızın ifadesiyle İstanbul Üniversitesi'nde bir iktisat profesörü, yıllardır hocamızı severek dinliyoruz. Bol limonlu ve acı biberli. Yanında tabi burada sunulmuyor. Mutlaka Afyonkarahisar, Emirdağ ilçemizin bir vatandaşı olarak özellikle kış aylarında kardeşlerimize hamur eşliğinde tavuk suyu çorbayı biz tavsiye ediyoruz. Burada Ankara'da Haşit'te bu işi yapan, beceren lokantalar var. Reklam yapmamak için isimlerini saklı tutuyoruz. Bugün insanlar helal haram dengesine uymuyorlar. Yani bugün kursağından geçsin de nasıl geçerse geçsin durumuna geldik. Biz Allah Resulü'nün terbiyesini alan, onunla ilgili bir hadisi hatırlatmadan geçemeyeceğiz. Men gashşene feleyse minna. Bizi kandıran bizden değildir. Yani bugün insanlar evlerine götürdükleri rızıkta haram ve helal dengesini aramadıkları için, yani terazinin topuzu kaçmış durumda. Biz bir Müslüman olarak haram helal dengesine riayet etmek durumundayız. Profesör Doktor Ömer Karaoğlu'nun ifadesiyle yolumuz uzun, yükümüz çok ağır. Yolumuza revan olmadan sıcak çorbamızı içip inşallah yola çıkacağız.
Bu hafta artık son haftaya giriliyor. Pazartesi de sekizinde derslerimiz var. sekizinde derslerimiz bitiyor. Bu dönem pazartesi itibarıyla ders yılı bitmiş oluyor. İnşallah dokuzundan itibaren öğrencilerimizin gireceği final sınavında sesimiz, nefesimiz nereye ulaşıyorsa sevgimiz, hürmetimiz, muhabbetimiz oraya ulaşsın. Öğrencilerimize başarılar diliyoruz. İnşallah bu dönemi feyizli, bereketli geçirmiş olmalarını ve başarıyla final sınavlarını tamamlamalarını Allahu Teala'dan niyaz ediyoruz. Filistin davamızı iki bin yirmi üç yılında alem-i İslam'ın bir yüz karası olarak tarihe geçtiğini zikretmeden çorbamızı içmek istemiyoruz. Evet, yeni bir yıla girdik, yeni bir yaşa adım attık ama Filistin meselesi alem-i İslam'ın kamburu konumunda bir türlü bu meseleyi halletmeye yanaşmıyor. Bir yani Türkiye'nin spor maçı kadar, Arabistan'da ortaya çıkan bir spor maçı kadar önem arz etmiyorsa, yani toplumda yerini almıyorsa, sosyal medyada yerini almıyorsa artık bizim sizlere söyleyeceğimiz, nasihat edeceğimiz bir durum yok. Yeryüzünün en büyük davası, tevhid davasını sahipsiz bırakmak hiçbirimizin hakkı ve haddi değil. Yarın Allah'ın huzuruna çıktığımızda bize Allahu Teala hangi takımı desteklediniz, hangi takımın peşinde koştunuz, hangi sanatçıyı severek benimsediniz diye sormayacak. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunu takip ettiniz mi? Size lider ve son peygamber olarak onu gönderdim. Ona uydunuz mu? Onun emirlerini yaptınız mı? وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. O size neyi verdiyse alınız, benim emrimdi. O sizden neyi yasak ettiyse sakınınız, emrine uydunuz mu? Haşr suresinin yedinci ayetine dikkat ettiniz mi? Adımlarınızı Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın peşinde atarak koştunuz mu? Yoksa küfrün, şirkin peşinde mi hayatınızı geçirdiniz diye hesap sorarken hangi sanatçının peşinde hayatını geçirdin, hangi sanatçıya aşıktın, fan diyorlar bugün, hangi sanatçının fanıydın diye sormayacak yani. Rabbin kimdir, peygamberin kimdir, kitabın nedir ve dinin nedir diye sorulduğunda mahcup olmamak için dinimizin gereğini, Allah Celle Celaluhu'nun emirlerini bir hakkın yerine getirmeyi, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yoluna hayran ve kurban olmayı öncelikli meselelerimiz arasına dahil etmek ve yeryüzünün en büyük davası olan Filistin davasını şu anda yeryüzünde gerçek anlamda savunan, gerçek anlamda Allah'ın emirlerini ve nehilerini yerine getirmek için gayret eden o masum insanların yanında olduğumuzu zerre miktarı unutmayacağız. Yeryüzünün en büyük davası şu anda tevhid davası, Filistin davası. iki bin yirmi dördün en büyük olayı Filistin davasıdır yani. Ben öyle addediyorum bir Müslüman olarak. Efendim dolar şu kadar çıkmış, euro şu kadar yükselmiş, zamlar şu kadar gelmiş. Ya onlar tabii günlük şartların içinde konuşulacak meseleler. Ama yeryüzünün en büyük davası tevhid davası. Bunu Müslüman zerre miktarı aklından herhangi bir atılacak mesele gibi görmesin. Meselelerinin en büyüğü tevhid davası görsün. Yeryüzünün en büyük davası, en büyük mücadelesi Müslümanların şu anda garip bıraktığı Filistin davası olarak görsün. Bununla ben iki bin yirmi dördün ilk sohbetini sizinle paylaşmak istedim. Maalesef alem-i İslam bugün davalarına sahip çıkmadı. Filistin davasına sahip çıkmadı. yirmi binin üzerinde insanın katline seyirci kaldı. Yarın hepimize Allah sorduğunda hangi sanatçıyı, hangi takımı, hangi bilmem siyasi partiyi ya da siyasi hizbi önceledin diye değil de yeryüzünde tevhid davasını niye sahipsiz bıraktın diye hesap sorduğunda acaba benim nefsim de dahil nasıl hesap veririz yani? Kimse kaçamaz. Kimse duymazlıktan gözümü kapayayım, hani üç maymunları oynuyorlar meselesi var ya, summun bukmun umyun fehum la yerciun. Onlar kördürler, onlar sağırdırlar, onlar dilsizdirler.
Bilmiyorlar mı onlar huzurumuza dönecekler? Yani üç maymunlar oynamaya Müslümanlar gerek yok yani. Ben duymadım, işitmedim, görmedim, o konuyu fark etmedim deme gibi bir lüksümüz yok. iki bin yirmi dördün en büyük davası yine tevhid davası. O topraklardan zulmün bitirilmesi davası, alem İslam'ın bir araya gelip sahip çıkmadığı meselelerine sahip çıkma davası. Ben iki bin yirmi dördü bu şekilde ifade ediyorum. Siz nasıl ifade ederseniz edin. Borsa düşmüş çıkmış kimin umurunda? Zamlar gelmiş kimin umurunda? Ama yeryüzünün en büyük meselesinin Filistin davası olduğunu ve bitmez bir dava olduğunu, oradaki gariban, masum insanların her birimizin üzerinde haklarının olduğunu bir daha hatırlatayım. Çorbamız soğumuş, soğumamış hiç de önemli değil yani. Biz bu davayı yeryüzünün en büyük davası olarak, iki bin yirmi dördün en büyük davası olarak bir daha altını çiziyoruz. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kalın sağlıcakla. O masumlar yeryüzünde sahipsiz bırakıldığı müddetçe Allah'ın huzurunda nasıl hesap vereceğiz? Asla unutmayın. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.